Merhabalar, ben Mustafa Kemal Şimşeker. Bugün membranlarımızı suya bağlayıp test edeceğiz. Bu suya bağlayıp test etmede şebeke iletkenliğimizi göstereceğiz size. Oradan gelen e, arıtma suyumuzun iletkenliğini göstereceğiz. beş bar stabilde ne kadar sürede ne kadar iletkenlik düşürüyor onu göstereceğiz. Sonra, e, sonra beş barda üretim kapasitesini göstereceğiz. Sonra şununla yüksek basınç on bar vereceğiz. E, burada basınç düşürücümüz var, hepsini e, sabitlemek için. Yüksek basınç pompamızın ürettiği tüm basıncı verip direkt e, sisteme e, en e, yüksek basınçtaki kapasitesini göstereceğiz. Bu şekilde. Bu bir başlangıç videosu. Gerileri hepsi e, şey olacaktır. Hepsine bağlayacağız bunu. Evet. Şimdi geldik kuno membrana. L G çam membran iç-, içindeymiş. Kuno membrana bakacağız. C F'i çıkartacağız buradan. C F teşekkürler bize verdiğiniz hizmet için. Çıkarttık. Kuno'yu takıyoruz. Kore malı. Atık suyumuz, suyu verdik. Pompamızı açtık. Evet. Şu ana kadar baktığımız membranların hepsi seksenlikti. Yani birbiriyle eşdeğer kapasitesi vermesi lazım normalde. Ama bunların hepsi tutmadı. Evet, geliyor. Şu vanamızı kapatalım. Normal basıncımıza geçirelim. Bakalım düşmeye başlamış mı? altmış yedi başlamış. Şuradan biraz su açıp su akıtacağım. Şöyle size de göstereceğim. iki yüz elli sekiz, iki yüz elli yedi. Yani şebeke, e, basıncımız burada. Biz, e, daha düşük olduğu için stabil sağlamak için pompayla yükseltiyoruz. İstediğimiz zaman pompayı devre dışı bırak, yani pompayı direkt verebiliyoruz. kırk iki. Evet, L G otuz iki. Ee, biliyorsunuz L G membranı evsel membranı, evsel membran üretimini tüketti, bıraktı daha doğrusu. Türkiye'de de eskiden, e, temsilci olan El-, Esli çok baskılarla kurdurduğunu ve Kuno'yu ürettirdiğini söylüyor. yirmi altı.
yirmi altı iki, yirmi altı üç, yirmi beş, yirmi beş, yirmi beş iki, yirmi beş üç, yirmi beş dört. Evet, kapasite şeyine geçebiliriz. yirmi beş beş. Şimdi gene L G e, Kuno membranımızı ş-, direkt pompa basıncına ve akışın değiştiğini görüyorsunuz zaten. Bakalım yirmi beşten aşağı düşecek mi? yirmi dörde düştü. yirmi üç, yirmi üç, yirmi üç, yirmi üç, yirmi üç. Kapasiteye geçiyoruz şimdi. bir, yedi oz veya altı buçuk oz diye geçiyor bunlar. Bardağımızı atık suya binaen ne kadar dolduracak? Evet, bir, iki, üç. Şu an şebeke basıncı kapalı. Basıncımız şurada görüyorsunuz. Hani şebeke basıncımız derken pompamız kapalı. beş, yani dört buçuk sabit barda gidiyor. Kuno da gene seksenlik bir membran. Hangisi önce dolursa ona göre bir sistem yapıyoruz. Hani eşdeğer geliyor bunlar. Misafirimiz de var. Eşdeğer mi?
Evet, şu anda aynı. Birebir.
Neredeyse hani
Evet.
şu an tam doluyorken
Tam oldu.
evet birebir gördük ya. Ne, evet, buna birebir denebilir. Kuno membran e, sabit basınçla birebir. Dalgalı pompa basıncında ne olacak bakalım. Şimdi şöyle göstereyim ben size akışı. Pompayı da devreye aldığım zaman akış. Bakın tekrar kapattım. Açtım. bir, iki, üç. Atık kısıcımız üç yüzlük.
Şu an temiz su miktarımız daha yüksek. Bir bardak temiz suya sıfır seksen diyebiliriz. Şu an doldu. Bir bardağa, bir bardağın yüzde sekseni kadar su alabildik. Atık su. Bu atık suydu. Evet, başarılı. Şimdilik diğer membrana geçene kadar bir ufak ara.